Eğer bir erkekseniz ve son zamanlarda daha sık tuvalete çıkmaya başladığınızı, idrar akışınızın zayıfladığını ya da mesanenizin tam boşalmadığını hissettiğinizi fark ediyorsanız, şimdi çok önemli bir noktayı bilmeniz gerekir. Çünkü erkeklerin büyük çoğunluğu her idrara çıktığında farkında olmadan basit bir hata yapıyor. Bu alışkanlık yıllar içinde sessizce prostatınızı yıpratabiliyor. Bu sorun pahalı ilaçlara ya da ağır tedavilere bağlı değil. Asıl mesele vücudumuzu doğru tanımak ve küçük ama kritik ayrıntılara dikkat etmek. Çoğu erkek bunu yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu sanır. Oysa perde arkasında işleyen farklı bir mekanizma vardır. Mesane ile prostat arasındaki denge, yani idrarı boşaltma süreci burada belirleyici rol oynar. Siz idrarınızı hangi şekilde yaptığınızla doğrudan bu dengeye etki ediyorsunuz. Bu videoda Doktor Zeynep Erdem olarak size erkeklerin en sık yaptığı hatayı, bu hatanın neden tehlikeli olduğunu ve prostatınızı korumak için bugün başlayabileceğiniz üç basit yöntemi açıklayacağım. bir. Prostatı sessizce yıpratan hata. Sabah uyanıyorsunuz, idrarınız geliyor ve bir an önce işinizi bitirip güne başlamak istiyorsunuz. Çoğu erkeğin yaptığı nedir? Kendini zorlamak, karın kaslarını sıkarak idrarı hızla dışarı atmaya çalışmak, akış yavaşlayınca durup üstünü toparlamak ve sanki iş bitmiş gibi lavabodan çıkmak. Yıllardır süren sıradan bir alışkanlık gibi görünür. Ama içeride olanlar sandığınızdan farklıdır. Zorlayarak idrar yaptığınızda mesanede yapay bir basınç oluşur. Mesaneyi su dolu bir balon gibi düşünün. O balonu dar bir delikten boşaltmaya çalışırken dışarıdan bastırdığınızı hayal edin. İdrar yaparken kendinizi zorladığınızda olan budur. Oluşan basınç yalnızca mesaneyi değil, onun hemen altında yer alan ve idrar kanalını çepeçevre saran prostatı da etkiler. Prostat esnek bir sünger gibidir. Görevi meni sıvısını üretmektir. Sürekli mekanik baskıya dayanmak değildir. Her gün, her yıl zorlayarak idrar yaptığınızda bu yumuşak doku sıkışır. Mesane tam boşalmadığında içeride kalan idrar ve sürekli basınç prostatı kronik olarak tahriş eder. Zamanla bu durum prostatın büyümesine ve iltihaplanmasına zemin hazırlar. Mesaneyi kapatan kaslar da yorulur ve artık tam boşaltamaz hale gelebilir. Fark edilmeyen ikinci hata ise tablonun diğer yıpratıcı yönüdür. İdrar akışı zayıfladığında mesaneniz çoğu zaman tam boşalmaz. Çoğu erkekte on ila otuz mililitre idrar içeride kalır. Ama çoğu kişi aceleyle üstünü toparlar ve çıkar. Bu kalan idrar tıpta rezidüel idrar olarak adlandırılır ve bakterilerin çoğalması için elverişli bir ortam oluşturur. Böylece idrar yolu enfeksiyonu riski artar, prostatla ilgili şikayetler ağırlaşır. Kısır bir döngü başlar. Zorlama, iltihaplanma, mesane kasının zayıflaması, idrarın içeride kalması ve giderek kötüleşen bir tablo.
Bilimsel çalışmalar nettir. Zorlayarak idrar yapan ve mesanesinde sık sık idrar biriken erkeklerde iyi huylu prostat büyümesi ve idrar şikayetleri daha yaygındır. Ayrıca mesanede sürekli idrar kalması prostatta kronik iltihabı artırır ve P S A değerlerini yükselterek gereksiz tıbbi sorunlara yol açabilir. Çözüm aslında basit ve teknikle ilgilidir. İdrarınız geldiğinde acele etmeyin. Rahat bir pozisyonda durun ya da oturun. İdrarın doğal akmasına izin verin, kesinlikle zorlamayın. En önemlisi, bittiğini düşündüğünüz anda hemen kalkmayın. Birkaç saniye bekleyin, hafifçe öne eğilin ve mesanenin kalan idrarı boşaltmasına fırsat verin. on ila on beş saniyelik bu sabır büyük fark yaratır. Basit görünse de yıllar içinde yüzlerce hastaya bu tekniği öğrettim. Sonuçlar dikkat çekicidir. Geceleri daha az tuvalete kalkarlar, gündüzleri akış güçlenir ve tam boşalmamanın yarattığı rahatsızlık belirgin biçimde azalır. Bir hastam mesanesinin sonunda kendisiyle uyum içinde çalıştığını hissettiğini söylemişti. Asıl iyileşme bu tekniği destekleyen alışkanlıklarla birleştiğinde ortaya çıkar. Prostat sağlığı bir anda değişmez, bu bir süreçtir. Bilim, bugün başlayabileceğiniz üç basit ve etkili yöntemi daha önerir. Bir sonraki bölümde onlardan söz edeceğiz. iki. Çift aşamalı idrar yapmanın gücü. Zorlamadan idrar yapmanın yanı sıra yıllardır pek çok erkeğe çok faydalı bir teknik öğrettim. Buna çift aşamalı idrar yapma diyoruz. Mantığı oldukça basittir. Önce idrarınızı doğal şekilde yapın. Acele etmeden ve kendinizi zorlamadan. İşinizin bittiğini düşündüğünüz anda hemen kalkmak yerine kısa bir süre bekleyin. Sandalyede oturuyorsanız oturmaya devam edin. Ayaktaysanız biraz öne eğilin. Yaklaşık on ila yirmi saniye bekleyin. Bu kısa mola mesanenin ikinci kez boşalma fırsatı bulmasını sağlar. Mesaneyi kontrol eden kaslar bu küçük arada yeniden devreye girer ve çoğu zaman içeride kalan idrarı dışarı atar. Böylece lavabodan çıkar çıkmaz yeniden tuvalete gitme ihtiyacı azalır. Kalan idrarın ortadan kalkması prostat üzerindeki baskıyı düşürür ve enfeksiyon riskini azaltır. Bu on ila yirmi saniyelik bekleme sırasında vücudunuzda önemli bir süreç gerçekleşir. Mesanenin kası olan detrusor ilk kasılmadan sonra tekrar çalışmaya hazırlanmak için bu zamana ihtiyaç duyar. İdrarın çıkışını kontrol eden kapakçık kasları da aynı şekilde bu kısa molada yeniden uyum sağlar. Normal idrar yaparken bu süreç tam gelişmez. Fakat bu küçük ara kasların uyum içinde çalışmasına yardımcı olur. Çift aşamalı idrar yapmanın arkasında güçlü bilimsel kanıtlar vardır. Pek çok çalışmada bu yöntemi uygulayan erkeklerde mesanede kalan idrar miktarının belirgin şekilde azaldığı gösterilmiştir. Özellikle iyi huylu prostat büyümesi olan hastalar üç ay boyunca bu yöntemi uyguladıklarında rezidüel idrar miktarlarını ortalama yüzde kırk oranında azaltmıştır. Daha da önemlisi, bu hastalar idrar yolu enfeksiyonlarının azaldığını, ani idrar sıkışmalarının hafiflediğini ve mesane kontrolünün belirgin şekilde iyileştiğini bildirmiştir. Bu bir mucize değil, tamamen biyolojinin doğal işleyişidir. Mesanenizi daha verimli çalışmaya, beyninizle daha doğru iletişim kurmaya alıştırıyorsunuz. Bu kısa mola aslında kendinize yaptığınız güçlü bir öz bakım davranışıdır. Size güven verir. Artık kısa süre içinde yeniden tuvalete koşma endişesi yaşamazsınız. Mesanenizin gerçekten boşaldığını bilmek bile kaygınızı azaltır ve yaşam kalitenizi arttırır. Fakat burada önemli bir noktayı vurgulamak isterim. Çift aşamalı idrar yapmak biraz zaman alır. Günün yoğun temposunda tuvalette fazladan otuz saniye geçirmek size zaman kaybı gibi görünebilir. Oysa günde yalnızca iki kez bu tekniği uygularsanız toplamda sadece bir dakikanızı ayırmış olursunuz. Bu küçük yatırım ileride yıllarca sürecek prostat sorunlarının, pahalı ilaçların, olası ameliyatların ve uykunuzun bölünmesinin önüne geçebilir. Bu açıdan bakıldığında zaman kaybı değil, uzun vadeli sağlığınız için yapabileceğiniz en değerli yatırımlardan biridir. Bu tekniği bir sonraki yöntemle birleştirdiğinizde etkisi daha da artar. Ancak bu yöntem biraz tartışmalıdır. Çünkü erkeklerin çoğunun yıllardır sorgulamadan sürdürdüğü bir alışkanlığa meydan okur. Fakat tıbbi kanıtlar öylesine nettir ki prostat sağlığıyla ilgilenen her erkeğin bunu bilmesi gerektiğine inanıyorum. İşte üçüncü nokta, ayakta idrar yapma alışkanlığının gerçeği. Bu konu bazı hastaların yüzünde tebessüm oluştursa da arkasındaki bilim son derece ciddidir ve ikna edicidir. Çoğu erkek için ayakta idrar yapmak adeta bir ritüeldir. Erkekliğin doğal bir parçası gibi kabul edilir. Ancak gerçek şu ki prostat sağlığı açısından oturarak idrar yapmak çoğu zaman daha faydalıdır. Yanlış anlaşılmasın, genç ve sağlıklı bir erkekte ayakta idrar yapmanın zararı yoktur. Ancak yaş ilerledikçe prostat büyümeye başladığında idrar kanalının açısı değişir. Bu durumda ayakta idrar yapmak mesanenin tam boşalmasını zorlaştırabilir. Şimdi bunu oturarak idrar yapmakla kıyaslayalım. Oturduğunuzda birkaç avantaj aynı anda ortaya çıkar. Öncelikle pelvik taban kasları tamamen gevşer çünkü artık bedeninizi ayakta tutmak zorunda kalmazlar. İkincisi, idrar kanalının açısı düzelir ve idrar daha kolay bir yol bulur. Üçüncü olarak karın kaslarınız doğal biçimde gevşer. Böylece idrarı zorlamadan yapabilirsiniz. Dördüncü olarak öne doğru rahatça eğilirsiniz. Bu da açıyı daha uygun hale getirir ve yer çekiminin yardımıyla mesanenin daha iyi boşalmasını sağlar. Bilimsel araştırmalar açıkça göstermektedir ki iyi huylu prostat büyümesi olan erkekler oturarak idrar yaptığında işini daha kısa sürede bitirir. İdrar akış hızı artar ve mesanede kalan idrar miktarı belirgin biçimde azalır. Oturarak idrar yapmak ayakta yapmaya kıyasla ortalama yirmi beş mililitre daha az idrarın içeride kalmasını sağlar. Bunu daha somut düşünelim. yirmi beş mililitre yaklaşık beş çay kaşığı idrar demektir.
Günde altı ila sekiz kez tuvalete çıktığınızı düşündüğünüzde ayakta idrar yaparken prostatın üzerinde biriken bu fazladan sıvının miktarı oldukça önemlidir. Erkeklerin çekincelerini anlıyorum. Birçok kişi için ayakta idrar yapmak hızlı, pratik ve alışılmış bir davranıştır. Ama burada size farklı bir bakış açısı sunuyorum. Oturarak idrar yapmayı seçmek erkeklik meselesi değildir. Bu sağlığınızı korumak için bilimsel kanıtlara dayanan bir tercihtir. Bunu emniyet kemeri takmaya benzetebilirsiniz. Sırf alışık olmadığınız için takmamazlık eder misiniz? Elbette hayır. Hayatınızı kurtaracak bir tedaviyi yabancı geldiği için reddeder misiniz? Yine hayır. Burada da mesele gelenek değil, size gerçekten fayda sağlayan yöntemi seçmektir. Başta biraz farklı gelse de bu küçük değişiklik prostatınıza güçlü bir destek olur. Fakat şunu da bilmelisiniz, hayatın her anında oturarak idrar yapmak zorunlu değildir. Toplu alanlarda ya da oturmanın mümkün olmadığı yerlerde ayakta idrar yapmak elbette normaldir. Ama evinizde rahatlıkla tercih yapabileceğiniz ortamlarda oturmayı seçmek, prostatınızın sağlıklı kalmasına ve yaşlandıkça daha iyi çalışmasına büyük katkı sağlar. Bu davranış değişikliği doğru beslenme alışkanlıklarıyla birleştiğinde etkisini daha da güçlendirir. İşte bu bizi prostatı korumanın dördüncü ve son adımına getiriyor. Bu adım prostat için antienflamatuar yani iltihap önleyici besinlerin gücüdür. Teknikler ve doğru idrar yapma duruşundan söz ettik. Ancak bunların etkili olabilmesi için prostatı içeriden de desteklemek gerekir. Bir üroloji uzmanı olarak şunu vurgulamalıyım. Kronik iltihap birçok dejeneratif hastalığın temelinde yer alır ve iyi huylu prostat büyümesi de bunun dışında değildir. Nasıl ki idrarı zorlamak mekanik bir baskı yaratıyorsa, iltihap oluşturan bir beslenme tarzı da prostat üzerinde biyolojik bir baskı oluşturur. Bu nedenle en kapsamlı önerim şudur. Prostatınızı antienflamatuar gıdalarla destekleyin. Araştırmalar defalarca göstermiştir ki antioksidan ve temel vitaminler açısından zengin meyve ve sebzeler prostat sorunlarını azaltmada da doğrudan etkilidir. Burada özellikle likopenden bahsetmek gerekir. Likopen güçlü bir antioksidandır, prostat iltihabını azaltır ve prostat hacmini küçültmede faydalıdır. Türk mutfağında pişmiş domates her gün karşımıza çıkar. Menemenden akşam yemeklerinde kullanılan salçaya kadar. Ancak çoğu kişi bilmez ki likopen domates pişirildiğinde vücut tarafından çok daha iyi emilir. Isı, hücre duvarlarını parçalayarak likopeni kullanılabilir hale getirir. Çalışmalar domates sosu, salça veya pişmiş domates ürünlerini düzenli olarak tüketen erkeklerde prostat sorunlarının daha az görüldüğünü göstermektedir. İkinci önemli besin çinkodur. Prostat, vücuttaki en yüksek çinko yoğunluğuna sahip organdır. Bunun nedeni çinkonun prostatın normal işlevi, sağlıklı hücre bölünmesi ve dokunun yapısı için vazgeçilmez olmasıdır.
Çinko eksikliği durumunda prostat hücreleri iltihaba ve anormal büyümeye daha yatkın hale gelir. Ne yazık ki elli yaş üstü erkeklerde çinko eksikliği oldukça yaygındır. Bunun sebebi hem yaşla birlikte emilimin azalması hem de yetersiz beslenmedir. Türkiye'de çinko kaynağı olarak ay çekirdeği sıkça tüketilir. Özellikle çay saatlerinde veya maç izlerken atıştırmalık olarak. Ayrıca kuzu tandır, midye dolma gibi yemekler de zengin çinko kaynaklarıdır. En güçlü kaynaklardan biri ise kabak çekirdeğidir. Çeyrek bardak kabak çekirdeği günlük çinko ihtiyacının neredeyse yarısını karşılar. Bunun dışında istiridye, sığır eti, kuzu eti, badem gibi kuru yemişler ve nohut, mercimek gibi baklagiller de iyi kaynaklardır. Ben hastalarıma her gün mutlaka çinko açısından zengin en az bir besini öğünlerine eklemelerini tavsiye ederim. Bunun en kolay yollarından biri kabak çekirdeğini düzenli bir atıştırmalık yapmak ya da salatalara ve yulafa serpmektir. Üçüncü sırada ise omega üç yağ asitleri bulunur. Güçlü iltihap azaltıcı etkileriyle bilinen bu sağlıklı yağlar özellikle somon uskumru, sardalya ve hamsi gibi yağlı balıklarda bolca vardır. Bitkisel kaynak olarak ceviz keten tohumu ve çiğ chia tohumu da sayılabilir. Omega üç yağ asitleri vücuttaki iltihabı azaltarak prostatı korur. Türkiye'de özellikle Karadeniz'de sofraların vazgeçilmezi olan hamsi, ızgara tava ya da hamsili pilav şeklinde haftada birkaç kez tüketildiğinde yalnızca damak zevki değil, prostat için de doğal bir ilaç gibidir. Araştırmalar düzenli omega üç tüketen erkeklerde prostat iltihabının daha az görüldüğünü ve iyi huylu prostat büyümesinin daha yavaş ilerlediğini göstermektedir. Omega üçün değeri yalnızca iltihabı azaltmasından gelmez. Aynı zamanda vücudun kendi antiinflamatuar bileşikler üretmesini teşvik eder. Bu çift yönlü etki prostat için güçlü bir koruma sağlar. Benim önerim haftada en az iki kez yağlı balık tüketmek, balık sevmeyenler içinse sabah kahvaltısına keten tohumu veya chia tohumu eklemektir. Dördüncü grup sebzeler ise tüpgiller familyasından olanlardır. Brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası, beyaz lahana ve kara lahana bu gruba girer. İçerdikleri glukozinolatlar vücutta kansere karşı ve iltihap azaltıcı etkiye sahip maddelere dönüşür. Prostat üzerine yapılan araştırmalar düzenli olarak bu sebzeleri tüketen erkeklerde sorunların daha az görüldüğünü ve tedavi sonuçlarının daha iyi olduğunu göstermiştir. Burada önemli olan miktardan çok sürekliliktir. Haftada üç veya dört porsiyon hedefleyin. Bir porsiyon akşam yemeğinde bir kase buharda pişmiş brokoli olabilir ya da çiğ lahana salatanıza eklenebilir. Beşinci olarak yeşil çaydan söz etmek gerekir. Türkiye siyah çayıyla tanınır. Ancak son yıllarda sağlığına önem verenler arasında yeşil çay da yaygınlaşmıştır. Günün bir vaktinde siyah çay yerine yeşil çay içmek, içerdiği kateşinler sayesinde prostat üzerinde olumlu etki yapar.
Özellikle epigallokateşin gallat adlı güçlü antioksidan, prostat iltihabını azaltır, anormal hücre büyümesini yavaşlatır ve hormon metabolizmasını prostat yararına etkiler. Araştırmalar günde üç veya daha fazla bardak yeşil çay içen erkeklerde prostat sorunlarının daha düşük oranda görüldüğünü ortaya koymuştur. Kafeine hassasiyetiniz varsa, kafeinsiz yeşil çay da faydalı bileşiklerin çoğunu içerir. Bu beş özel stratejinin ötesinde her şeyi birleştiren temel ilke şudur. İltihap oluşturan gıdaları az- azaltın, besleyici ve doğal, tam gıdaları arttırın. Yani işlenmiş yiyecekleri, rafine, şekeri fazla kırmızı eti ve sağlıksız yağları azaltın, sebzeleri, meyveleri, tam tahılları, sağlıklı proteinleri ve faydalı yağları daha çok tüketin. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Katı bir diyet yapmanız da gerekmez. Önemli olan yavaş yavaş dengeyi sağlıklı gıdalara kaydırmaktır. Bu küçük adımlar prostatın iyileşmesi ve en iyi şekilde çalışması için gereken ortamı sağlar. Burada mesele katı kurallar koymak değil, küçük adımlar atmaktır. Öğünlerinize bir porsiyon sebze eklemek, günlük atıştırmalık olarak kuru yemiş seçmek, sabahları birkaç kabak çekirdeği yemek. Bunlar basit görünen ama birleştiğinde büyük değişim yaratan alışkanlıklardır. Doğru idrar yapma teknikleri ve uygun duruşla birleştiğinde bedeninize kendini onarma fırsatı verirsiniz. Vücudunuz ihtiyaç duyduğu desteği aldığında düşündüğünüzden çok daha güçlü bir iyileşme kapasitesine sahiptir. Artık prostat sağlığının dört temel dayanağını biliyorsunuz. Şimdi harekete geçme zamanı. Çünkü bu yalnızca prostatınızla ilgili değil, hayatınız, ailenize bırakacağınız iz ve kim olabileceğinizle ilgilidir. Bu videodan çıkarmanızı istediğim en önemli mesaj şudur. Bedeniniz sizden vazgeçmiş değil. Prostat şikayetleri nedeniyle çaresiz, üzgün ya da utanmış hissetseniz bile değişim için hala alan vardır. İdrarı zorlayarak yapmanın hatasını ve bunun sabırla nasıl düzeltilebileceğini konuştuk. Çift aşamalı idrar yapmanın mesaneyi tamamen boşaltmadaki gücünü anlattım. Oturarak idrar yapmanın neden prostat için en sağlıklı alışkanlıklardan biri olduğunu paylaştım. Ve son olarak prostatı iyileştirmeye yardımcı besinlerin önemini aktardım. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla erkeğin bu doğal çözümleri öğrenmesine katkı sağlamış olursunuz. Sessizce mücadele eden ve henüz yanıt bulamayan arkadaşlarınızla ya da ailenizle paylaşın. Sorularınızı, deneyimlerinizi veya sonuçlarınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Ben Doktor Zeynep Erdem. Son on yılda sağlığını yeniden kazanan binlerce erkeğin yolculuğuna tanık oldum. Erkeksi gücünüzü geri kazanma yolunda size eşlik etmek için buradayım. Eğer bu video size bedeninizi daha iyi tanıma fırsatı sunduysa ya da kendinizi daha az yalnız hissetmenize yardımcı olduysa, erkek sağlığı ve canlılığı hakkında daha fazla bilimsel içerik için kanalımıza abone olun.